Altcoin'ler çakıldı ama niye çakıldı? Gelmiş geçmiş en büyük bir gün içindeki pozisyon kapanması. Bitcoin yüzde yedi düştü ama bu az bir düşüş, yani daha sert düşenler. Doge şu anda yüz, dün yüzde yirmi iki düşmüş kapanışta ama iğne attığı yere bakarsak yüzde elli ve üzeri düşmüş. Bir anda yüzde elli düşüyor. Yarısı gidiyor bir anda. Altcoin'lerin kralı Ethereum'sa kapanış yüzde on iki ama yine dibe göre yani yüzde yirmi eksiği görmüş. Enjin ise bir anda yüzde doksan sekiz eksi yuh. Yani bir anda tamamen sıfıra inip kalkıyor hemen. Hatta <laughs> yüzde doksan dokuz buçuk neredeyse. Neyse. Nedir bunun sebeplerine bakalım. Makro şok, aşırı kaldıraç eşittir zincirleme tasfiye. Tetikleyici haber. on Ekim'de Amerika'nın Çin'e yönelik gümrük tarifelerini sert arttıracağı açıklaması, Trump'ın yüzde yüz ek tarife duyurusu riskli varlıklara satış başlattı. Bitcoin ve major altlarda sert düşüş gördük. Piyasa yapısı son günlerde vadeli işlemlerde açık pozisyon rekor düzeydeydi. Piyasada çok sayıda uzun kaldıraçlı pozisyon birikmişti. Bu da düşüşte tasfiyeleri yani sıfırlanmaları hızlandırdı. Sonuç, fiyat düşüşü tetiklenince borsaların otomatik likidasyon mekanizmaları devreye girdi ve yirmi dört saatte tarihin en büyük likidasyonu gerçekleşti. Yani dokuz milyar dolar bir anda buhar oldu. Peki bu dokuz milyar dolar nereye gitti? Nereden? Zaten nereden gelmişti? Önceden kazananlardan gelmişti ve onların bir kısmı yok oldu. İşte karını realize edenler, satanlar, malını çıkaranlar dışarı, onlar kurtuldu ama içeride kalanlar bu düşüşe yakalandı. Ama yine de mesela ya şu Enjin'i yüzde doksan dokuz düşürecek kadar mı bu haber? Bence değil. Ama işte bir anda milleti sıfırlamak için, bir anda robotları patlatmak için hop bir anda çakıp bir anda kaldırıyorlar ve orada bir sürü kullanıcıyı yok ediyorlar. İşte büyük balıklar böyle küçük balıkları yutuyor.